Market alışverişi. En sevdiğim şey alışveriş yapmak. Ve gerçekten gıda alışverişini kozmetik alışverişinden daha fazla seviyorum. Bu da File Market. File Market'ten Özkan'a verdiğim siparişleri aldı. Çünkü ben malum bebekle dışarı çıkamıyorum. Hemen onları göstermeye başlayayım. Öncelikle bizim çok beğendiğimiz bu marka Harras. Sanırım sadece filede var. Gerçekten çok güzel çikolata yapıyorlar. Bu çikolatanın çeşitlerini almış Özkan. Bu çikolata kaplı kahve draje. Beyaz çikolatalı fındıklı draje. Bitter çikolatalı portakal kabuğu draje. Bunun içi Hindistan cevizli olandan ve bundan daha önce almıştı Özkan. Ben çikolatasını çok beğendim. Ağzı direkt dağılıyor. O yüzden ondan almış. Bitter çikolatalı üzümlü draje. Kahve yanına çok güzel gidiyor gerçekten. Sonra böyle temizlenmiş, ayıklanmış ıspanak kullanıyorum ben. Her zaman dolapta bulunduruyorum. A101'de de bunun dondurulmuşu yine var. Ondan da vardı dolapta ama tekrardan almış. Bunları hemen dolaba koymam lazım bu arada. Dondurulmuş biber, karışık biber. Şöyle Kaliforniya dolmalık ve kırmızı biber, kapya değil. Harras bezelye almış. Özkan. Süper Fresh'in ıspanaklı bezelyesinden almış. Ben hemen bunları buzluğa atıp geliyorum. Şimdi geçelim abur cuburlara. Harras. Sanırım bu filenin kendi markası. Her şeyden üretmişler. Peynir aromalı cips. Üçgen cipsleri çok severim. Diyetteyim gerçi. <laughs> Belki sadece tadına bakarım. Özkan oruçlu ve canı mercimekli köfte çekmiş. Ondan almış. İftara bunu da sofraya koyacağım. Ben böyle fıstıklı kurabiyeleri çok seviyorum. Cookie'leri kendim de yapabiliyorum. Fakat da çok daha güzel yapıyorum evde ama şu ara yapabilecek bir fırsatım yok. Sürekli Nil'le ilgileniyorum. O yüzden ama sonra bir gün cookie tarifi vermek istiyorum. Gerçekten cookie'm bir efsane oluyor yani. Ne Özkan kendine çağla almış. 9 lira 42 kuruş. Kilosu da 26.90'mış. Ne kadar almış? 350 gram kadar almış. Ben hiç ekşi meyve, erik, ekşi erik ve bu tarz ekşi sebzeleri hiç yemem. Özkan ve annem, kız kardeşlerim bu çağlaya ve yeşil eriğe bayılırlar. Mantar almış 400 gram.
Arpacık soğan almış et yemeklerinde. Özellikle et yemeklerinde çok iyi oluyor. Bunu da kullanıyorum. 2 tane havuç almış. Başka? Başka bir şey yok. <laughs> Bugünlük alışverişimiz bunlar da hemen göstermek istedim. Market alışverişlerini çok seviyorum. Ne kadar tuttuğunu bilmiyorum ama çok değil sanırım. File Market daha uygun bir market. Özkan Yeni Bosna tarafında çalışıyor. Oradaki File Market'ten almıştır. Çok fazla değil. Ufak çapta bir alışveriş oldu ama ben yine de bunları göstermek istedim. Afiyet olsun. Denemek istiyorum. Evet, fıstıklı şeyleri çok severim. Fıstık ezmesini ilk başta çok severim. Şimdi bu fıstıklı cookie'yi denemek istiyorum ama açamadım. Evet. Nasıl bir fıstık kokusu daha paketi açar açmaz. Buram buram fıstık kokusu. Böyle ince. Çok güzel. Gerçekten harika. Fıstık severler için 10 numara. Kıyır kıyır bir kurabiye. Fıstıklar bütün bütün çok güzel. Hiç baymayan bir tadı var.
Nereden aldın?
Fileden aldın değil mi?
Aha. File Market.
Çok güzel. Afiyet olsun.